Ev elektriğinde bazı sorunlar vardır ki kullanıcı müdahalesi hem yetersiz kalır hem de ciddi tehlikeler doğurur. Bu tür durumlarda en doğru ve güvenli adım, işi uzmanına bırakmaktır. Çünkü yanlış bir müdahale, küçük bir arızayı büyük bir yangına ya da elektrik çarpmasına dönüştürebilir. En net uyarı işaretlerinden biri yanık kokusudur. Eğer panodan, prizden ya da kablolardan yanık kokusu alıyorsanız, bu sistemdeki kabloların aşırı ısındığı anlamına gelir. Isınan kablolar erimeye başlar ve kısa devre riski ortaya çıkar. Böyle bir durumda elektriği hemen kesin ve vakit kaybetmeden profesyonel bir elektrikçi çağırın. Bir diğer tehlikeli durum, sigortaların anında atmasıdır. Eğer hiçbir cihaz çalışmıyorken bile sigortalar sürekli atıyorsa, bu tesisatta kısa devre olduğunu gösterir. Kısa devre, kullanıcı tarafından tespit edilip giderilebilecek bir arıza değildir. Bu durumda tesisatın uzman ekipmanlarla ölçülmesi gerekir. Kaçak akım rölesinin sürekli atması da profesyonel müdahale gerektiren bir başka belirtidir. Nem, cihaz arızası ya da kablo izolasyonundaki kaçaklar bu soruna yol açabilir. Röle sürekli devreye giriyorsa, bu durumun sebebi yalnızca ölçüm cihazlarıyla tespit edilebilir. Bu yüzden kendi başınıza röleyi devre dışı bırakmaya çalışmayın. Profesyonel destek alın. Eğer evinizde sık sık lambalar patlıyorsa veya cihazlarınızın elektronik kartları yanıyorsa, bu durum şebekeden gelen yüksek voltajın bir göstergesidir. Bu tür voltaj problemleri cihazlarınızın ömrünü kısaltır ve ciddi maddi kayıplara yol açar. Böyle bir durumda elektrikçi çağırarak voltaj ölçümü yaptırmalı ve gerekirse voltaj regülatörü kurulumu yaptırmalısınız. Topraklama hattı da profesyonel kontrol gerektiren bir konudur. Topraklamanın sadece var olması yeterli değildir. Direncinin de belirli bir değerin altında olması gerekir. Bu ölçümü ev kullanıcıların yapması mümkün değildir. Çünkü özel cihazlar ve bilgi gerektirir. Topraklama direnci yüksekse sistem koruma görevini yerine getiremez. Ayrıca aynı arızanın sürekli tekrarlaması da ciddi bir uyarı işaretidir. Eğer sigorta, priz ya da cihaz arızaları sık sık yaşanıyorsa, geçici çözümlerle vakit kaybetmeyin. Bu durumda tesisatın detaylı incelenmesi ve gerekirse tamamen yenilenmesi gerekir. Ve unutmayın, elektrikte görünür kıvılcım, çıplak kablo veya yanık izleri gördüğünüzde asla kendi başınıza müdahale etmeyin. Bu tür durumlar doğrudan can güvenliğini tehdit eder. Böyle anlarda tek güvenli adım, uzman bir elektrikçiyi çağırmaktır. Videonun geri kalanını görmek için Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma beklerim. Kanalıma abone olun ve elektroniğin gizemli dünyasını keşfetmeye başlayın.